Babil'in asma bahçeleri, antik dünyanın yedi harikasından biri olarak bilinir. Bu muhteşem yapı, eski Babil İmparatorluğu'nun başkenti olan Babil'de, bugünkü Irak sınırları içinde yer aldığı düşünülmektedir. Asma bahçeler, dillere destan güzellikleri ve mühendislik harikalarıyla tanınır. Ancak bu bahçelerin gerçekten var olup olmadığı hala bir muamma olarak kalmıştır. Babil'in asma bahçeleri, dikdörtgen platformlar üzerine inşa edilmiş ve çeşitli bitkilerle kaplı teraslardan oluşan bir yapı olarak tasvir edilir. Bahçelerin yaratılışı hakkında çeşitli efsaneler bulunur. En yaygın olanı, Kral ikinci. Nebukadnezar'ın eşi Amitis için bu bahçeleri inşa ettirdiği yönündedir. Amitis, memleketi Medya'nın yeşil dağlarını özlediği için Nebukadnezar, ona bu muhteşem bahçeleri hediye etmiştir. Asma bahçelerinin varlığına dair kesin arkeolojik kanıtlar bulunamamıştır. Babil'de yapılan kazılar, Nebukadnezar dönemine ait birçok yapı ve eser ortaya çıkarmış olsa da, asma bahçelerinin varlığını doğrudan kanıtlayacak bir kalıntı bulunamamıştır. Bununla birlikte bazı araştırmacılar, Babil'deki sulama sistemlerinin ve büyük yapıların böyle bir bahçenin var olabileceğine dair dolaylı kanıtlar sunduğunu öne sürmektedir. Antik kaynaklar, Babil'in asma bahçeleri hakkında bilgi vermektedir. Yunan tarihçi Herodot, Babil'in muazzam yapılarından bahsederken bahçelerden doğrudan söz etmez. Ancak daha sonraki Yunan yazarları Strabon ve Diodorus Siculus gibi bahçelerin detaylı tanımlarını yapmışlardır. Bu kaynaklar bahçelerin büyüklüğü, yapısı ve sulama sistemi hakkında bilgiler sunar. Bu yazılar bahçelerin gerçekten var olmuş olabileceği fikrini desteklemektedir. Eğer Babil'in asma bahçeleri gerçekten var olmuşsa, bu bahçeler antik dünyanın mühendislik harikalarından biri olarak kabul edilmelidir. Sulama sistemleri Fırat Nehri'nden suyu yüksek teraslara taşıyabilecek kadar gelişmiş olmalıdır. Bu da o dönemin mühendislik bilgisinin ne kadar ileri olduğunu gösterir. Babil'in asma bahçelerinin varlığı konusu, tarihçiler ve arkeologlar arasında hala tartışmalı bir konudur. Bazıları bahçelerin yalnızca bir efsane olduğunu ve antik yazarların hayal gücünün bir ürünü olduğunu düşünürken, diğerleri bahçelerin gerçekten var olmuş olabileceğini savunmaktadır. Bahçeler hakkında kesin bir sonuca varmak zor olsa da bu büyüleyici yapı, antik dünyanın merak uyandıran gizemlerinden biri olarak kalmaya devam edecektir. Babil'in asma bahçeleri hem bir mit hem de olası bir gerçek olarak tarihin derinliklerinde yer almaktadır. Bu muhteşem bahçelerin varlığına dair kesin kanıtlar bulunamasa da, antik yazılar ve dolaylı arkeolojik bulgular bu efsanevi yapının gerçekten var olabileceğini düşündürmektedir. Gerçek olsun ya da olmasın, Babil'in asma bahçeleri, insan hayal gücünün ve yaratıcılığının sınırlarını zorlayan bir hikaye olarak kalacaktır.
Oxford bilgini Stephanie Dalley, Babil'in asma bahçelerinin aslında Asur Kralı Sanherib, M yedi yüz dört altı yüz seksen bir tarafından Ninova'daki sarayı için inşa edilen iyi belgelenmiş bahçeler olduğunu öne sürdü. Dalley, aradan geçen yüzyıllarda iki yerleşimin karıştırıldığını ve Sanherib'in sarayındaki geniş bahçelerin ikinci Nebukadnezar'ın Babil'ine atfedildiğini ileri sürüyor. Arkeolojik kazılarda Dalley, Ninova'ya suyu taşıyan geniş bir su kemerleri sistemi, bahçelerin üst katlarına çıkarmak için kullanılan su yükseltici vidalarla taşımak için kullanılan kanal, baraj ve su kemerleri dizisinin izlerini buldu. Dalley, argümanlarını çağdaş Akad yazıtlarının analizindeki son gelişmelere dayandırıyor. Kral Sanherib'in bahçesi, yalnızca güzelliği ve tozlu bir yaz manzarasında yıl boyu yemyeşil bir vaha oluşuyla değil, aynı zamanda bahçeyi koruyan su mühendisliğinin harikulade başarılarıyla da biliniyordu. Asur Kraliyet Bahçesi inşa etme geleneği vardı. Kral Asurnasirpal ikinci. M sekiz yüz seksen üç sekiz yüz elli dokuz dağları kesen bir kanal oluşturmuştu. Meyve ağaçları yanında çamlar, selviler ve ardıçlardan. Badem ağaçları, hurma ağaçları, abanoz, gül ağacı, zeytin, meşe, ılgın, ceviz, menekşe, dişbudak, köknar, nar, armut, ayva, incir ve üzüm dikilmişti. Asurbanipal'in yontulmuş bir duvar paneli bahçeyi olgunluk döneminde gösteriyor. Biri orijinal, diğeri çizim, iki panel British Museum'da tutuluyor. Ancak ikisi de halka açık değildir. Bu çağdaş görüntülerde klasik yazarların bahsettiği bazı özellikler fark edilebilir. Ninova'daki bahçeleri gösteren Asur duvar kabartması, Sanherib'in sarayından sel koruması güçlendiren devasa kireçtaşı bloklardan bahseder. Sarayın bazı bölümleri on dokuzuncu yüzyılın ortalarında Austin Henry Layard tarafından kazılmıştır. Kale planı Sanherib'in bahçesiyle tutarlı olacak dış hatlar gösteriyor. Ancak konumu doğrulanmadı. Bölgenin son zamanlarda askeri üs olarak kullanılması daha fazla araştırma yapmayı zorlaştırıyor. Böyle bir bahçenin sulanması Ninova şehrine daha iyi su sağlanmasını gerektiriyordu. Kanallar dağlara doğru elli kilometre, otuz bir mil uzanıyordu. Sanherib kullandığı teknolojilerden gurur